Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Bugün günlerden Perşembe, Dark'ın yeni bölümüyle devam edeceğiz. Çok heyecanlı, çok bilmeceli, çok bulmacalı bir oyun. Ben çok sevdim. Herhalde son bölümüne doğru yaklaşırız. Hani oyun bitmiyor ama ben bitirmeye yaklaşıyor olabilirim. Bilmiyorum, oyunun gidişatına göre değerlendireceğiz. Bir şey diyeyim, ondan sonra oyuna geçelim, olur mu? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Ha.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Buraya gelmiş elektrik. Burada elektrik yok gördüğün gibi. Demek ki biz buradan elektriği şuraya götürmeye çalışacağız. Ben öyle anladım. Şimdi şuradan bir basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Bakayım şuraya elleyebilirmişiz. Ha. Ya bak. Anında çözdüm. Anında. Şurada bir elektrik, elektrik bir şeyler daha var. Aa, okey, tamam. Aa, burası tiyatro salonu gibi bak. Oha. Muazzammış la. Ha bak, elektriği buraya verebilirsin, buraya verebilirsin. Tercih et hangisi? Şuraya ver bakayım bir ne oluyor. Şimdi bizim amacımız burayı şey yapmak. Çözmek. Burada elektrik yok. Tamam. İleriye de atılıyormuşuz bak. İleriye de gidebiliyormuşuz, gördün mü bak. Şurada bir şey var. Buraya elleyebiliyor mu? Yok. Bak burada, buradan ilerisi yok. Tamam, burada sadece geri. Şimdi bu sahnelere bakacağız. Bu sahnelerden çözmeye çalışacağız bir şeyleri. Ha! Aa bak bu, bu dur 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 dur. Ben çözdüm, çözdüm, çözdüm. Gel. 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 Gel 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 gel. Hızlı hızlı hızlı. Aa dur bir dakika. Burada. Buradan da ileri geri yap yapabiliyormuşuz. Oğlum buralar bayağı bir ayrıntılı o zaman şu anda var ya. Çok ayrıntılı hem de ya. Dur bir dakika. Tam buradan elektriği aldık. Buraya verdim. Okey. O orada dursun. Şuna ver şunu. Şuraya elektrik verdik. Ha. Aha. Ampul. Tam buradan bir şeyler bulduk aga, tamam mı? Aa, bir dakika. Şuradan. Buradan da bir şekilde elektrik verebiliyorum. Nereye veriyor? Yukarıya bir yere verdim. Bu demek ki buradan da bir... Aynen. Buradan da bir gidişimiz var ki yukarıya elektriği boşuna ver. Yılan.
Yılan. Yılan aldık. Aa. Ha yo, aynı yermiş lan. Aha. Aha. Bir dakika. Yo, geriye itemiyorum kendimi. Ha bu yer lan yer. Tamam bu şey. Burası işte burası. Okey. Tamam, ilk yerden bir şeyler bulduk. Geriye at beni. Aha. Sahne değişiyor lan. Aga. Anlayamadım. Anlayamadım burayı. Şöyle yapsak. Vallahi anlayamadım ya. Aa, buldum lan. Yay. Dur dur çözdüm. Hayır hayır hayır. Ha bak. Elektriği çözdüm. Ya abi. Ha. Tamam dur. Dur la dur. Dur dur çözdüm. Ha. Orası açıldı tam. Abi. Abi ben şöyle yapacağız lan.
Ya! Yok aga. Burası olmuyor. Burası olmuyor. Olmuyor. Ben burayı çözemedim. Ya çünkü bak yine basacağız buraya. Bastığımız zaman sağımız değişecek. Yine olmuyor kardeş. Anlayamadım doğrusu. Bir dakika. Hayır. Yo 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 olmuyor. Yok. Bak buranın bu şekilde olması lazım. Yaptım lan. Oğlum belki bir milyonuncu deneyişte yaptım ama. Maske. Vallahi yaptım ha. Baksana oğlum. Harbi helal olsun lan bana. elli milyon kere denedim belki. Ama pes etmedim, yaptım lan. Oğlum var ya, harbi kendimi tebrik ettim şu anda. Yani kendimi tebrik ediyorum. Bak bu elektrik de ta oraya gidiyor galiba lan. Bakayım bir, bir dakika. Aynen bak bu elektrik de buraya gidiyormuş, gördün mü? Ha, burası da kapanmış şimdi. Tamam, şimdi maskemiz var. Ampulümüz var. Buradan başka yere gidemiyorum. Gidebiliyor muyum geri? Yok. Tamam. Buradan buraya al, tekrar ver bunu buraya. Fark etmez. E olmuyordu burası. E, burası da kapalı şimdi. Orayı açmam lazım. Tamam, demek ki bizim aynen buralarda bir yerlerde çözebileceğimiz yerler var demek ki. Maske yapalım buraya. Aynen. <laughs> Tipe bak ya. Ampulle buraya tak. <laughs> Çözüyorum ya. Ha, elektriği aldım mı ben buradan şimdi? Vallahi aldım. Come on. Ee? Ha, şey yaptık. Burayı açtım. Tamam. Hop buradan. Woohoo! Oğlum harbiden o kapı beni çok zorladı ya. Ama yaptım yani. Yatak mı yine? Yat yatağa, bir bölüm daha atlayacağız şimdi.
Nereye geldik? Yine entel dantel bir şeylerle uğraşıyoruz bakalım. Saat sürekli oynuyor. Aç. Ne o? İzol, izolasyon bandı. Bir bant aldık. Bir şeyler oluyor da ben ne olduğunu anlamadım. Bir gidiyoruz bakalım bir. Ne oluyor acım şu? Ha, oraya gitmek için o, o şekilde kullandık. Okey. Tamam, mantıklı. Ben nereye geliyorum? Ben ne yapıyorum şu an acaba? Ben anlamıyorum ki. Sekizgen panel. Peki tamam. Tamam. I'ya bas. Ha, oraya yapmak için şey istiyor. Anahtar istiyor galiba. Galiba. Bakalım ne var burada? Oğlum. Ha, oraları açmak için de bir şeyler isteniyor ve bakalım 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 neler bulacağız daha. Ha, sekizgen paneli buraya taktım. İzolasyon bandını da buraya taktım. Dur dur. Okey okey. Ha! Yaptım la. Yine belki on beş milyonuncu deneyişten sonra yine yaptım. Çok zordu ama. Çok uğraştırıcıydı. Aç bakayım. Anahtar mı var burada? Oyuncak piyano. Okey. Dur. Yine bunlar için şey lazım bana. Bakayım. Bant. Bak hem buraya için hem oraya için. Olmaz diyor bu. Olmaz olmaz.
Yok. Neler var? Ee, oraya kadar geldim. Bir dakika. Aynen öyle. Çözdüm. Yine. Bir şekilde. Al. Ben buradan ilerliyoruz falan sandım. Ondan dolayı indim aşağıya. Yoksa inmezdim. Bu geçecek şimdi şuraya. Geç git. Kömür. Gideyim kanka. Şimdi kömürle. Aa, yine bak buradan bir yerlere mi? Yo, olmuyor. Ah, buraya gelebiliyorum. Tamam. Diğer taraflara git bakalım. Diğer taraflarda açamadığımız şeyler vardı bizde, bizim. E böyle geçsek. Ha, böyle geçemiyoruz. Aç oğlum o zaman. Boşuna şey yapmadık. O kadar çözmedik. E burada bizim açamadığımız şeyler vardı değil mi? Bak. Ha, bak kömürü koyduk. Aa, kömürü koyduysak bizim bunu yakmamız lazım. Bir dakika. Oğlum bayağı uzun bir bölümmüş bu ya. Bir dakika. Ah. Piyanoyu buraya koydum aga ben. E koydum, ne oldu? Bakalım biraz daha dikkatli bakalım. Bir şeyler var mı? Anahtar gördüm. Dur. Buldum bir şeyler. Bir dakika. Buldum buldum. Bir şeyler buldum ben. Sakin olalım. Çözü... Başka bir şeyim de yok. Yavaş yavaş ilerlersem.
Çok yavaş ilerliyorum la. Şşş. Çok zor. Bir dakika. Tekrar bir kalktı gibi duruyor. Çok yakınım. Dur. Sakin ol. Oh. Dinamit. Kaç kaç. Vallahi aldım. Bak böyle alınıyormuş. Gördün mü? Çok yavaş yavaş gidilip alınıyormuş. Çözümü buymuş. Dinamit. Dinamiti ben nereye kullanacağım? Bak burada anahtar var, onu alamadım. Aa, ha dinamit şeye yapacağız la, dur. Ateş arıyorduk ya. Ateş şuraya koyacağız, dur. Yo. Allah Allah. O dolabın içinde ben sana söylüyorum şey var. Anah, e, ateş mateş gibi öyle bir şeyler var. Anektar lazım, anektar. Al. Allah aşkına al. Dolap anahtarı buldum. Manyak herif. Gel. Al. Ne bu? Tirbüşon ne ya? İçki içmeyeceğiz oğlum biz. Ya tirbüşon yine buraya değilmiş. Çıldıracağım bak, nereye koyacağım ben bu tirbüşonu ya? Tirbüşonla ama e, bağlayacağım kabloları birbirine lan. Allah Allah. Ah. Neler oluyor bakalım. Geri geri gelelim. Bir adım bir adım yani. üç, iki, bir. bir, iki, üç. Geri geri gelelim bakalım. Oraya mı geliyor görelim.
Gel buraya. Geri geri geliyoruz. Tut burayı. Tamam, bir kere daha geri gel. Hah, doğru doğru. Vallahi çözdüm ha. Çözdüm lan. Çözdüm ha. Ora bura mıydı? Doğru. Ne oluyor la? E ne yapmam lazım? Ne yapayım oğlum? Kaldık böyle. Allah seni kahretsin. Çok hızlı mı yapmam lazım? Hey, ondan sonra kaçmam lazım. O zaman önce bir çözeyim. Buradan gelirsek, bunu döndürürsek buradan, aa, şuradan geliyorum. Buradan giriyorum. Buraya geliyorum. Çiziyorum. Buradan giriyorum. Buradan çıkıyorum. Buradan giriyorum. Buradan çıkıyorum. Aa! Göremiyorum ki. Çözdüm lan. Görmeden, bakmadan çözdüm anasını avradın sayın seyirciler ya. Çakmak. Sonunda bulduk çakmağı da.
Çakmağı nereye, e, çakmağın nereye ait olduğunu hepiniz biliyorsunuz tabii. E, artık yeter çünkü hepimiz sıkıldık. Bunu aldık. Yeter be diyoruz. Yeter be. Buradan geliyoruz. İn, at. Bura ora değil. Nere la? Her yeri ha geri geri. Geri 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 geri. Geri geri. Burası değil. Tamam, buldum. Geri gel. Çakmak. Çakmak, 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 çakmak. Çakmak buranın. Yak burayı da şimdi. Oğlum ne zor, ne şey bölünmüş ya. Uğraştırıcı bölünmüş böyle ya. Vay arkadaş ya, ne uğraştım ya. Harbi ne uğraştım ya. Oh be. Geçtik mi? Geçmiş olalım bari ya. Ha. Woo! Allah! Ah, çözdüm ha vallahi billah. Yani ay çok çok ayrıntılıydı ama hallettim, sıkıntı yok. Ben de.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.